Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber şu tarz abur cubur paketlerinden squishy yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle videoya geçelim. Malzemelerimiz e, abur cubur paketi. Siz illa bu paketlerden kullanmanıza gerek yok. E, mesela jelibon paketi tarzı şeyler falan da kullanabilirsiniz. Ama böyle çikolata paketi gibi böyle ince uzun şeyler çok da güzel olmuyor. Ben size söyleyeyim. Bant, koli bandı ve elyaf kullanacağız arkadaşlar. Ee, sizin evinizde elyaf yoksa pamuk da kullanabilirsiniz. Ama böyle pamuk çok squishy gibi olmuyor. Aynı bunun gibi olmuyor. Yani e, elyaf kullanmanızı tercih ederim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak e, benim şöyle küçük bu arada. Bakın neredeyse elim kadar bir şey, yani küçük bunlar. Küçük paketler. İlk olarak paketimizin, abur cubur paketimizin içine dolduruyoruz. Arkadaşlar burada bir <laughs> izleyicimiz var. Sırt pırt bunları almaya çalışıyor arkadaşlar. Çok sevdi. Böyle um, noodle paketi tarzı, jelibon tarzı beş paketler olabilir. Şöyle içine dolduruyorum. Hemen dolduruyorum. Şu arkadaşlar birinci paketi doldurdum. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi koli bandımızı alıyoruz. Açarsak tabi. Evet arkadaşlar. Şöyle kopardık, görüyorsunuz. Şimdi bunu bu koli bandıyla kapatacağız. Şöyle iyice çubukları en dibe ittiriyorum.
Arkadaşlar bir türlü kapatamadım. Arkadaşlar böyle bir ön yüzüne yapıştırdım. Şimdi bunu şöyle arkaya çevirip böyle yapıştırıyorum. Evet. Şöyle yırtıkları görüyorsunuz, benim şurada bir yırtılmış. Buraları bu arada keseceğiz, merak etmeyin bu fazlalıkları. O yırtığı hemen koli bandıyla yapıştırıyorum. Evet. Hop. Evet arkadaşlar, birinci paketim oldu. Şimdi ikinciye geçelim. Arkadaşlar bunlar satılıyor bu arada, bu elyaflar. Eğer e, siz elyaf alamazsanız bir eski yastıkların küçük bir kısmını yırtıp içinden böyle benim gibi, ben hep bu yastıklardan elyaf kullanıyorum. Siz de eski bir yastığın içinden elyaf alabilirsiniz. Hemen ben bunu doldurayım. Evet arkadaşlar, içini iyicene doldurdum. Şimdi şöyle aynı öbür paketteki yaptığım gibi bantlayacağım.
Bunu da şöyle bantlayacağım. Hop, yine yırttım arkadaşlar. Bunu da yırttım. Hı. Evet arkadaşlar. Bunu da yapıştırdım. Şimdi şuradan yırttığım yeri de yapıştırayım. Bu arada arkadaşlar, e, kağıttan squishy videosunda gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey, e, yaşınız eğer çok küçükse kesinlikle e, büyüğünüzden yardım almalısınız. Şimdi bu yaptığımız squishy'lerin arkasından böyle küçük küçük delikler açacağız. Ama küçük olsun arkadaşlar. Bunu iğneyle yapsanız daha güzel olur. Ben bunu iğneyle yapayım. En iyisi.